Hocam öncelikle bu hafta galip geldik. Onun için tebrik ediyoruz sizi. Önümüzdeki hafta Arnavutköy Belediye karşılaşması var. Onun hazırlıkları da sürüyor. Nasıl bir karşılaşma bekliyor bizi sizce? Rakip ligde şu an iyi gözükmüyor durumu kağıt üstünde.
Yani ben size katılmıyorum. Herkesin herkesi yenebildiği bir ligdeyiz. Dün baktığımız zaman bana göre Arnavutköy beklemedik mağlubiyet aldı. Yani 10 kişi kaldı. Tabii rakip Denizlispor da 10 kişi kaldı ama yani öndeyken 3-2 maçı mağlup bitirdi. Yani baktığımız zaman ligin genel havasında yani şu an hiçbir rakibin diğerinden çok fazla farkı yok. Daha hazır olan takımlar var. Biz biliyorsunuz ilk 90 dakika maçımızı lig maçıyla başladık. 4 tane lig maçı oynadık. Son iki maçımızı galibiyetle tamamladık. Çok şu süreçte bizim için çok kıymetli, değerli. Arnavutköy, yani şu an bir tane oynayacağımız maç var bizim. En önemli maçımız oynayacağımız cumartesi günü oynayacağımız Arnavutköy maçı. Bütün rakiplerimize saygı duyuyoruz ama biz günden güne gelişen, uyumu artan ve kazanmaya tamamen odaklı bir takımız. Sarıyer olarak diğer maçlar nasılsa Arnavutköy maçını da kazanmak için oraya gideceğiz. Taraftarlarımızın da yani maç İstanbul'da sonuçta İstanbul takımı Arnavutköy'de bizimle olmasını istiyoruz. Taraftarlarımızla beraber inşallah bu haftayı da 3 puanla kapatıp puanımızı 10'a çıkartacağız. Dediğim gibi şu an sonrası yok. Sadece bizim için tek odak cumartesi oynayacağımız Arnavutköy maçı kazanmak için ne gerekiyorsa da bütün çalışmalarımız, birlikteliğimiz o yönde devam edecek.
Teşekkür ederim hocam. Hocam Hakan Özmert son transferimiz. Bu hafta karşılaşmada sonradan oyuna girdi. Hazırlık durumu nasıl? Bu hafta ilk 11'e düşme şansınız var mı acaba? Belki erken bir soru ama.
Ben bir genel değerlendirme yapayım. Bildiğiniz gibi yani çok kolay değil. Sarıyer çok büyük bir camia, 1940 yılında kurulmuş. Stadımız şu an maçtan sonra da söyledim. Maltepe'de oynuyoruz. Kendi sahamız bitene kadar evimiz burası. Yani hepimiz için çok kolay değil ama taraftarlarımızla beraber bu sahada bizim evimiz sonuçta. Kazanmak için ne gerekiyorsa yapacağız. Tesislerimiz biliyorsunuz bir ay süre, bir, bir buçuk ay Avcılar'da yönetimimizin tuttuğu bir otelde kaldık. Daha yeni Karaman maçından sonra tesislerimize geçtik. Antrenman sahası biliyorsunuz Zekeriyaköy, o da bakımda. Daha henüz geçemedik oraya, bir 15 gün daha süresi varmış. Olimpiyat stadında antrenmanlarımızı yapıyoruz. Baktığımız zaman sezon sonunda başladığımızda yani genç oyunculardan kurulu bir kadromuz vardı. 18 tane transfer yaptık. Yeri geldi, Perşembe günü transferimiz geldi, pazar oynadı, cuma geldi, cumartesi oynadı, bir gün kala. Yani Hakan Özmert'te son transferimiz Hakan Özmert'le çok karakterli iyi bir oyuncu. Hakan Özmert transferini yapıp transferimizi kapattık. Yani biliyorsunuz Cuma ilk antrenmanına çıktı.
Pazar günü Cuma günü ilk antrenmanına çıktı. Cumartesi günü 75. dakikada oyuna aldık. İhtiyaç duyduğumuzdan dolayı. 15 dakika uzatmalarla beraber 21-22 dakika elinden gelen en iyisini yaptı. Yani şu an takım olarak zaten biz %100 hazır değiliz ama bu geçiş dönemini kazanarak devam ettiğimiz için özellikle son iki maç bu haftada Arnavutköy Allah nasip ederse inşallah kazanarak yolumuza devam edeceğiz. Yani önümüzdeki günler Sarıyer'imizi ve bizleri takım olgusunda çok çok daha iyi şeyler bekliyor. Biz dediğim gibi çalışmaya, gelişmeye hem fiziğimizi hem kondisyonumuzu hem takım birlikteliğimizi taktik, teknik seviyede devam ediyoruz. Şu an gidişattan gayet memnunuz. Yani bu süreçte bir daha ifade ediyorum, galip gelerek yolumuza devam etmek bizim için çok kıymetli ve değerli.
Şimdi ilerleyen sürede zaten hazır değiliz demiştiniz. Şu an takım olarak hazır değiliz. Hazır olmadığımız halde
Hazır değiliz değil. Biz her maça maksimum seviyede hazır çıkıyoruz.
evet.
Ama yani sonuçta dediğim gibi yani daha baştan itibaren yönetimimiz zaten çok geç kurulmuş ve çok özverili bir yönetim. Sarıyer'e adanmış hayatlardan kurulu bir yönetim kurulumuz var. Bir dediğimizi iki etmiyorlar ve yani biliyorsunuz ön planda da olmak istemiyorlar. İsimleri gizli kalsın istiyorlar ama bütün Sarıyer veya bütün Türkiye bu isimleri zaten çok net tanıyor. Onlara da tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu isimler Sarıyer'e hayatını adamış hayatlar. Biz yani ifade ettiğim gibi ben de 7 Ağustos'ta biz kampa gittik, Bolu kampına gittik. Ondan önce pazartesi günü 31 Temmuz'da burada bir hafta İstanbul'da çalıştık. Yani baktığımızda bizim geçen seneden direkt oynayan Taha dışında oyuncumuz yoktu. Yani tesis, stat, antrenman sahası, oyuncu bazında az zamanda bu kadar işlerin gerçekleşmesi gerçekten çok, yani ben kendi adıma bir daha tekrar tekrar yönetimimize çok teşekkür ediyorum. Çok kolay işler değil ama biz hazırlanmaya devam etsek de bizim yine bütün maçlara kazanmak için çıkıyoruz. Ondan bir sıkıntımız yok. Hiç bizim şikayetimiz, bahanemiz, sahamız yoktu, o yoktu, bu yoktu. Yani sonuçta ikinci hafta oynadığımız Amedspor maçından sonra sahanın fotoğrafları çekildi, şikayetler edildi. Şikayet etmesi gereken taraf biz kendi evimizde oynayamıyoruz. Tarafsız sahada oynuyor sonuçta deplasman takımı ama ben yine ifade ediyorum. Bizim hiçbir bahanemiz yok. Ne saha, ne antrenman sahası, ne stat, ne tesis hiçbir anlamda. Ve yine söylüyorum tekrar tekrar yönetimimize çok teşekkür ediyorum. Yani bu eksik gibi görünen şeyler de çok çok daha iyi şekilde zaten oluşacak. Stadımız da bittiğinde zaten bambaşka bir atmosfer olacak. O zaman kendi evimizde Neler yapabileceğimizi Sarıyer taraftarı bizden daha iyi biliyordur.
Taraftarın zaten size olan bir sevgisi var. Taraftar sizi çok seviyor hocam.
Karşılıklı duygularımız.
Hocam bir de 2 hafta önce biz bunu sitede de yazdık. 7-8 tane sarı kart gördük karşılaşmada. Bayağı kart yükü fazla olan bir karşılaşmaydı. Bu hafta da bir sarı kart gördük.
Bir tane gördüm.
Bununla ilgili karşılaşma öncesi görüşme, konuşma oyuncularla yaptınız mı?
Evet, Oğuzhan gördüm. Ya muhakkak yapıyoruz. Yani ilk maçta Ömer kırmızı kart gördü. O pozisyon icabı gördü.
Evet.
Onunla ilgili bir şey demiyorum. Zaten pozisyon icabı olan kartların hiçbirine bir sesimizin çıkma durumu yok. Sonuçta takım için yapılan şeyler. Ama ilk hafta mesela Umut'un şiddetli bir itirazı vardı, Barış'ın vardı. Kırmızı kartları görebilirlerdi. Geçen hafta Taha'nın sarı kart olmasına rağmen yine itirazı vardı, yine kırmızı kart görebilirdi. Onları analizlerde zaten direkt bugün başladık. İkinci gün kendi takım analizimizi enine boyuna her şeyi taktik, teknik, duran top, bölgesi olarak, bireysel olarak yapıyoruz ve oyuncularımıza seyrettiriyoruz. Onların da yani alınacak veya başka bir şey veya performans olarak da ne kadar koştular, ne kadar ivmelenmeleri var, kaç tane sprint attılar. Yani kimsenin kafasının arkasında bir soru işareti kalmasın diye. Sarı kartların da hepsini tek tek seyrettirdim. Olması gerekenleri, olmaması gerekenlerini. Bu haftada dediğiniz gibi sonuçta Sarıyer'in iyiliği için veya sahanın içinde nasıl %1 avantajımıza ne dönüyorsa kullanmak zorundayız. Oğuzhan'ın bir tek sarı kart gördüğü pozisyon var. O da pozisyon icabı, rakibin atağını kestiği için. Yani bu anlamda da birbirimizi günden güne her gün daha iyi tanıyoruz. Yani dediğim gibi takım olmak çok kolay bir iş değil. Hele bu kadar kısa zamanda. Ama biz çok mesafe kat ettiğimizi düşünüyoruz. Yani farkındaysanız seyrediyorsunuz. Bilinçli taraftarlar daha iyi görür. Yapılan ofansif, defansif organizasyonu, özellikle duran top mesela bu hafta korner kullandığımız bir yani görüntülerde gol olarak gözüküyor. Oyuncularımız da gol diyor.
Evet.
Direkt yan atış Saruhan'ın kullandığı. Daha sonra bir tane yine yandan kullandığımız Tarık'la Saruhan'ın kullandığı var. Cuma'yı kaçırdığımız, belki Cuma birebir devam etse penaltı alabilirdi. İkinci yarı aynı kanal pasıyla aldı. Onun dışında Santra'da yine organizasyonumuz. Çalışmalarımız da sahaya yansıyor. Bu da bizim adımıza mutluluk verici. Çok iyi bir kadromuz var. Geniş bir kadromuz var. Yani oynayan oynamayanı aratmayacak durumda. Herkes de pozitif olay yaklaştığından ve tek hedef uğruna kenetlendiğinden dolayı gayet iyi yoldayız diyebilirim.
Teşekkürler hocam. Son olarak taraflara söylemek istediğiniz bir şey var mı bu haftayla ilgili?
Her zaman söylüyorum zaten. Başında da söyledim. Yani son Isparta maçından önce de söyledim. Yani hiçbirimiz için çok kolay değil. Ama yani stadımız bitene kadar Maltepe bizim evimiz. Bizi yalnız bırakmasınlar. Arnavutköy yine İstanbul. Onlar için İstanbul, Ankara, neresi, İzmir, neresi hiçbir yere fark etmediğini biliyorum. Bizimle beraber olmasalar bile yüreklerini bizimle çarptığını çok net hissedebiliyorum. Bizi desteklemeye devam etsinler. Sarıyer iyi yolda. İyi ki varlar. Ben de iyi ki Sarıyer'in teknik direktörüyüm.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.